Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığımız SteelSeries arctis1 kulaklığın açılışını yapacağız. Mikrofonlu kulaklığın. Kutusu böyle 7+1 falan diyorlar ama yazılımsal olarak 7+1, yani fiziksel olarak 7+1 değil. Kutuyu şuradan açıyoruz. Ben bandajını kestim. Şöyle kutu içeriğinden şöyle çıkıyor. Kutunun başka içinde bir şey yok. Kulaklık da böyle. Buradan oynayabiliyor şuraları. Ve buraya mikrofon takılabiliyor. Şöyle mikrofon takılıyor. Buradan kulağınıza şu şekilde tutmanız gerekiyor. Yani kafanıza bu şekilde takmanız gerekiyor. Buraları deri. Buradan böyle açılabiliyor. Ve burası böyle oynayabiliyor. Omzunuza koyduğunuzda böyle durabiliyor. Kablosunda bu direkt mikrofon ve şey kulaklığı girişi, hoparlör girişi. Bunun içerisinde bilgisayarınızdan iki tane çıkış varsa bunu dönüştürecek çift girişli bir kablo da çıkıyor. Onu da şöyle göstereyim. Çift girişli bir kablo da çıkıyor. Bu da tek girişli. Buna takıp uzatabiliyorsunuz veya diğer direkt telefonunuza taktığınızda bu böyle tek olarak da takılabiliyor. Sesi güzel. Gayet güzel. İçinde böyle renkli bir şey var. Kumaşı var. Burası deri değil. Kulağınızı terletmemesi için. Şu tarafı deri, şurası deri. Kafaya gelen kısmı, destek kısmı. RTX BİM'den aldığımız kulaklıkta bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.